Killjoy yüzünü kara çıkarma.
Evet be. Haydi Killjoy'um benim be. Yaparsın be.
Duman indi.
yüz yirmi. Benim de oldu ya.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et.
Yoruyu vuramadım. Yoruyu bir vursam var ya.
Jet'e çok vurdum, ölmedi.
yüz on dört ya. Baba.
Spike düştü.
Ha, can yok, bekle.
At lan belanı.
Sen gelebilir.
Helal.
Helal lan.
İpne vuruyordu, son anda aldım. <laughs> Öleceğim diye çok korktum.
İki elde bir bela bekliyorum senden.
Oha. Yok kardeşim sağ ol. Bütün belalar senin olsun.